Kardeşimiz anlattı. Bu da din, ışık, bu da din. Müslüman olabilmeniz için önce la diyeceksiniz. La demek hayır demek. La diyeceksiniz. Belleyin. Niye la diyeceksiniz? İlahe. La ilahe demek ilah yoktur. Kalbinizi temizleyeceksiniz. Günümüzün putlar sistemleri. La ilahe derken ilah yoktur diyeceksiniz. Bu kafirleri, bu namussuzları kıracaksınız. Reddedin. La ilahe demek ilah yoktur. İlla Allah. Yalnız Allah var. Söz Allah'ın, kanun Allah'ın idaresi. Muhammeden Resulullah da çiçek. La ilahe bu. Tağut. Bu tağut, la ilahe tağut. Anayasa, gavur anayasa. İllallah bu. İlla Allah. Allah. La ilahe ilah yoktur. Necis. Müşrik bunlar. La ilahe demek ilahlar yoktur. Kıracaksınız putları. İlla Allah. Söz Allah'ın, kanun Allah'ın, idare Allah'ın.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Muhammeden Resulullah, Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Bak şimdi kardeşler. La ilahe ilah yoktur, bunu inkar edeceksiniz. Tağut. Hangi ayet? Bakara iki yüz elli altıyı unutmayın. Allah ne diyor? Dinde zorlama yoktur. Hak bu Kur'an yolu. Batıl da bu. Hak batıldan ayrılmıştır. İki ayırdık. Bu hak, bu da batıl. Hak batıldan ayrılmış diyor. Kim diyor? Tağutu inkar ederse diyor Allah. Tağutu inkar edeceksiniz. Kim tağutu inkar ederse, ikinci Allah'a iman ederseniz diyor Müslüman olacaksınız. Bakara iki yüz elli altı. Laf istemem. İlim meydanında konuşuyor. Tağut, tevhid, yol. Günümüzün putları sistemler. Mesela komünist sistem bir puttur la ilahe. Laik sistem bir puttur la ilahe diyorsunuz. Kalbinizden söküp atıyorsunuz. Demokratik sistem erkek erkeğiyle evlenme demek. dört yüz beş yüz profesör dese ki erkek erkeğiyle evlenemez. beş yüz iki profesör de cahil de evlenir dese erkek erkeğiyle evlenir. Partiler demokrasiye bağlı, erkek erkeğiyle evlenmeye bağlı.
Demokrasinin ilahı halk, bizim ilahımız Allah. Bizim metodumuz Yas Hoca, namussuz hocalar, şerefsiz hocalar, anlatmayan nalet hocalar. Maide elli, Maide altmış yedi okuyun. Bakara yüz elli dokuzu okuyun. Hakkı birlikte söylemeyen nalet olsun diyor Allah. Bu metodumuz. Demek ki tağut, tevhid, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah, üçüncüsü de peygamber yolu, tebliğ yolu. Biz partici değiliz. Biz hiçbir partiye oy vermeyiz. Biz nurcu değiliz. Sümüklü Fethullah'tan hiç değiliz. Biz ırkçı değiliz. Bunu belleyin. Biz hiyanetçi, diyanetçi değiliz. Biz Kemalist değiliz. Biz laik de değiliz. Hiçbir partiye de oy vermeyiz. Biz Müslümanlardan bir fertiz. Fussilet otuz üçü okuyun. Biz Müslümanız elhamdülillah. Amin. Ya Rabbi, şeytanların dürtüşmelerinden, kışkırtmalarından sana sığınırız. Ya Rabbi, biz iman ettik. Bu Allah'ın kitabına iman ettik. Bize acı, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısı. Rabbim bu kafir Kemalistlerin şerrinden, demokratların şerrinden, laiklerin şerrinden sana sığınırız. Ey kardeşler, üç çeşit Türkiye'de Müslüman var. Bunu da söyleyeceğim, kapatacağım. Müşrik Müslüman var, ılımlı Müslüman var, gerçek Müslüman. Müşrik Müslümanlar kim? Kemalistler, belli. Hakimiyet milletin dediği için kafir oluyor. Kemalistler, particiler, laikler, demokratlar. Bunlar müşrik. Hepsi. Bunları destekleyenler müşrik. Ilımlı gelene ağam, gidene paşam, Amerika'nın istediği İslam. Şimdi Türkiye'ye ılımlı İslam getirmek istiyor. Onu da reddediyoruz. Bunlar da cehennemlik. Bunlar da herkes diyor kendi çizgisinden çık, çizsin, gitsin efendim. Süleymancılar o yandan gitsin efendim. Nurcular aynı Ulus Bavrak gibi öyle konuşuyorlar. Onların arkasına da gitmeyeceğiz. Amerikan İslam'ı da yok. Bir de gerçek Müslüman biz işte. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'ın diyenler Müslüman, şunlar hakimiyet milletin diyor. Bunlar da müşrik. Sadakallahül azim. Ben vazifemi yaptım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yusufun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.